Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Ya Rabbi, bizim yolumuz senin yolundur ya Rabbi. Yolumuz senin adını cümle cihana yayma yoludur. Lütfun gibi kahrın da hoştur. Ya Rabbi, senin yolunda olanları sen zindanda koma.
Allah'ım, bu zor günde şükrümüzü iyi günümüzden aşağı tutmayız. Bizden razı ol. Senin rızan için cenk ederiz. Nizamınla alemi şereflendirmek için savaşırız. Yüreğimizi bilen sensin. Senin için atan yürekleri koru ya Rabbim.
Ya Rabbi, bunca münafığın, bunca küffarın arasında gaza ederiz. Sen bizi yalnız koma. Ya Rabbi, bizim senden başka sığınacak hiç kimsemiz yok. Sen bizi yalnız koma. Sen bizi yalnız koma ya Rabbi. Sen dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Balam. Balam.
Osman'ım.
Duamız birken burada durmayız iki gözüm. Hiç merak etme. Buradan çıkacağız.
Biz buradayız. Ya dışarıdakiler? Evlatlar, konak. Onlar neler yaşar? Hastalık derdin.
Rabbim hepimizin Rabbidir. Onları da kollayacaktır Bala. Evlatlarımız da, konak ahalisi de dirayetlidir. Bunun üstesinden geleceklerdir, merak etme.
Öyle ya. Ya biz?
İsmihan da, Sultan Alaaddin de hemfikirdir. Sultan Alaaddin adaletin peşinde. Ama İsmihan'ın başka hamlesi olabilir. Ölümümüzü dahi kullanmanın peşine düşeceklerdir.
Osman Bey, Sultan Alaaddin Hazretleri sizi görmek ister.
Osman?
Ay bu vakit.